Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Trabzonspor videosuyla sizlerle birlikteyiz. Önce tabii hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Ve forma çekilişimizin olacağını söylemiştik. Rakam, abone sayımızın rakamı 10.000 olduğunda 2 adet Trabzonspor forması ki bunlardan bir tanesi Vitor Hugo imzalı, diğeri de Nwakaeme imzalı olacak ve Trabzonsporlu eski bir futbolcuyla birlikte yapacağımız canlı yayında bu iki formayı takipçilerimizle paylaşacağız. Bakalım kura çekiminde kim kazanacak? Şimdiden herkese başarılar diliyoruz. Ama şunu da belirtelim. İki önceki videomuza, yani şu çekmiş olduğumuz videonun iki gerisindeki videomuzun altına yorum yapan takipçilerimiz katılmaya hak kazanacaklar. Yani bu videonun altına yorum yapanlar değil, bu videonun iki gerisindeki iki önce çekmiş olduğumuz videoya yorum yapan herkesin zaten katılma hakkı var. Canlı yayında programla birlikte yapacağız bunu. Yani bizim herhangi bir dahlimiz olmayacak. Program otomatik olarak mesajları yüklüyor, çevirecek. İki tane asil, iki tane de yedek bize belirleyecek. Asiller bize ulaşamadığı takdirde 3 gün bekleyeceğiz. Ardından da 3 gün geçtikten sonra yedeklere hak kazanmış olacak. Yedeklerle de bakalım bu iki formamız kime gidecek, hangi takipçilerimize gidecek hep birlikte göreceğiz. Trabzonspor'da önemli gelişmeler var ama en önemli gündem maddesiyle biz başlayacağız. Kısa açıklamamızı yapıp detayı daha sonraya bırakacağız. Biliyorsunuz Trabzonspor ile Başakşehir arasında oynanacak olan Süper Kupa maçı büyük bir olasılıkla Katar'da oynanacaktı. Açıklamalar hep o yöndeydi. Katar'da bu olacak, bu organizasyonu orada gerçekleştireceğiz denildi. Ancak bugün resmi açıklama Katar'da olmayacak. İstanbul'da, özellikle Atatürk Olimpiyat Stadı'nda olacak. Neden İstanbul'a alındı ki rakip zaten bir İstanbul takımı? Katar'dan neden vazgeçildi? Birazdan detayları sizlerle birlikte paylaşacağız ama önce transferle ilgili yaşanan detayları getirelim karşınıza. Livaja konusunda bir gelişme, menajerinin özellikle tabii Türkiye temsilcisi, Türkiye haklarını elinde bulunduran Görkem Demir bugün bir ulusal radyonun spor programına konuk oldu. Telefon bağlantısıyla birlikte katıldı ve Livaja konusunda AYK'nın forvet oyuncusu Livaja konusunda şu açıklamayı yaptı. Livaja AYK'dan devre arasında alacaklarını bırakarak ayrılmayı planlıyor ve devre arasında ayrıldıktan sonra kendisine talip olan kulüplerle görüşecek dedi ve Trabzonspor'un kendisine talip olduğunu, Trabzonspor dışında Başakşehir'in de Livaja ile daha önce de Fenerbahçe'nin ilgilendiğini ifade etmişti. Yani baktığınız zaman 3 Türk takımı Livaja'yı kadrosuna katmayı planlıyor.
Bunun dışında Avrupa'dan da kendisine teklifler olduğunu söyledi. Görüntü itibariyle kendi ifadesi Livaja AYK'dan devre arası transfer döneminde ayrılacak. Biliyorsunuz normalde sezon sonu sözleşmesi bitiyordu ama alacaklarını bırakarak devre arasında ayrılmayı planlıyor. Bakalım Trabzonspor diğer rakiplerini bu konuda geride bırakabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Geçelim bir başka transfer haberine. Şimdi bugün baktığınız zaman birçok sitede Amerikalı bir sağ bekten bahsediliyor. Oyuncu DeAndre Yedlin 27 yaşında Newcastle United forması giyiyor. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı. Tabii birçok medyada yer alınca biz de biraz araştırma yapalım ki Trabzonspor'un gündeminde mi, menajerler mi önerdi ki sizlere daha sağlıklı bilgi verelim istedik. Menajerlerin önerdiği oyunculardan bir tanesi. Biliyorsunuz bu dönemlerde özellikle transfer dönemlerinde takımın kendi izlediği, takip ettiği oyuncular basına çok geç yansır. Ama menajer üzerinden gidilen her transfer basına erken yansır. Bunun bir sebebi de oyuncuyu önerip ardından da basına bu olayı sızdırıp oyuncuyla alakalı bir gündem yaratmak. Şimdi oyuncuyla ilgili biraz bilgi verelim. DeAndre Yedlin kim? 27 yaşında olduğunu sizlere söylemiştik. Bu sezon 3 lig müsabakası, 3 de kupa, toplamda 6 maç oynadı. Bir asisti var. Ve daha önce Tottenham'da 2.6 milyon euroya Tottenham'a transfer olmuş. Yani İngiltere'de Tottenham forması da giymiş. Ardından da Newcastle United'da şu an formasını giydiği İngiliz kulübüne de 5.9 milyon euroya transfer oldu. Sözleşmesi sezon sonu sona eriyor. Ve baktığımız zaman oyuncu çok fazla forma şansı bulamamış. Biraz daha irdeleyelim dedik. Genelde teknik direktör 3 tane sağ bek varsa hepsine farklı farklı dönemlerde görev vermiş. Yani istikrar noktasında, sağ bek noktasında çok istikrar yakalanmamış gibi görünüyor. Çünkü devamlı o sağ bekte 2 maç bir oynamış, 3 maç bir oynamış. Bu şekilde devam ediyor. Ancak oyuncu tabii bazen kadroya dahi alınmamış. Yani maç kadrosuna bile alınmamış. Son oynanan 2 lig müsabakasını enteresandır. Hoca ona şans vermiş ve 90 dakikayla son 2 lig müsabakasını tamamlayan bir isim. Şimdi diyebilirsiniz Abdullah Avcı'nın özellikle devre arası düşündüğü transferler içinde orta saha dedik. Belki bir ya da iki tane 6-8 veya ikisini birlikte oynayabilen bir oyuncudan bahsettik. Bir 10 numara arayışının olduğunu söylemiştik. Bir kanat oyuncusu istediğini söylemiştik ve muhtemelen bir santrafor. Aslında bir tane santrafor yetmez ama planlamayı gelecek senenin yapması noktasında devre arasını bu transferlerle geçirecekti. Ancak daha sonra Abdullah Avcı'nın ağzından Bek olarak da Abdullah Avcı'nın bek aradığını da ifade ettiler. Bazı basın organlarında bu çıktı. Tabii ki şimdi baktığınız zaman Trabzonspor'da 3 tane sağ bek var. Serkan, Pereira, Kamil Ahmet Çörekçi. Şu an son maçlara baktığımız zaman Serkan'a daha çok forma şansı veriyor. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. 3 sağ bek varken öncelik sağ bek mi olmalı diye düşünebilirsiniz ama muhtemelen Abdullah Avcı'nın kafasındaki plan evet devre arasını eksik olan mevkileri tamamlamak ama bir de seneye zirveye oynatabilecek bir kadro kurma noktasında gelecek yılında bir planlamasını yapma noktasındaki düşünceleri de muhtemelen bu transfer dönemine aktarmış gibi görünüyor. Çünkü sezon sonu bonservisi elinde olacak bir oyuncu. Baktığınız zaman yaşı da çok ilerlememiş, 27 yaşında. Ama çok fazla forma şansı bulamamış. Bu sezonu kastediyorum. Devre arasında belki çok cüzi bir rakamla ki kulübünden de hani gözden çıkarılmış bir oyuncuysa ki zaten sezon sonu gidecek, 3-5 alırsak da bizim için kârdır mantığıyla bakarsa bu Newcastle United takımı belki oyuncuyu cüzi bir rakama alabilir. Ama asıl hedef tabii sezon sonunda, yani gelecek yılın planlaması içerisinde. Çünkü 3 tane sağ bek varken 4.'yü almak, diğer mevkileri atlamak biraz lüks olarak göze batıyor. Peki Andre Yedlin, DeAndre Yedlin nasıl bir oyuncudur? Yedlin ne tür özellikleri var? Onu da biraz baktık, videolarından araştırdık. Şunu söyleyeyim, çok atletik bir yapısı var. Top çalma özelliği çok iyi, top driblingi çok iyi, top sürme gayreti ve yeteneği var. Ve hepsinden önemlisi çok hızlı atağa kalkabilen bir oyuncu. Yani Pereira'nın daha hızlısını düşünün. Yani topu kaptığı zaman diyelim kendi yarı alanından çok çabuk bir şekilde rakip yarı alanına gidip kenara gidip orta yapabilen ya da direkt dikine kaleye doğru yönlenebilen bir oyuncu. Çok atletik bir yapısı olduğunu söyledik. Yani şu görüntüsüyle tabii hani videolara bakıp konuşmak çok hani çok bağlayıcı değil ama biz gördüğümüz videolar çerçevesinde mutlaka Trabzonspor zaten bu oyuncuyu gündeme alacaksa inceleyecektir, bakacaktır, oyuncunun durumu nedir, bize katkı sağlar mı, bunları araştıracaktır mutlaka ama biz videolara bakıp da gördüğümüz özellikleri iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii son kararı Abdullah Avcı verecek. Devre arası mı? Belki görüşülüp sezon sonu için gelecek yılla ilgili planlama için bir anlaşma yapılabilir. Bunu da Trabzonspor yapabilir ya da devre arasına alınıp takımla ısınması noktasında da bir durum içerisine Trabzonspor girebilir. Sonuçta ekonomik dengeler çok önemli. Bunun dışında Abdülkadir Parmak'la ilgili de bugün özellikle Beşiktaş'ın ve Sparta Prag takımının Abdülkadir'i istediği, hatta Sparta Prag'ın 500 milyon euro gibi bir, ki bana göre çok düşük bir rakam, bir teklifte bulunduğu söyleniyor ama kulüp yetkililerinden aldığımız bilgilere göre Abdülkadir Parmak'ın evet biraz canı sıkkın, morali bozuk. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik.
Eşinin sosyal medya hesabından yapılan o çirkin ifadeler, yazılan o çirkin ifadeler nedeniyle moralinin bozuk olduğunu söylemiştik. Hatta yönetim kuruluna başvurup ben gitmek istiyorum şeklinde ifadeler kullandığını da sizlere daha önce duyurmuştuk. Ama kulübe gelen ne Beşiktaş kanadından ne de Sparta Prag kanadından henüz resmi bir teklif yok. Bunlar yazılıyor, çiziliyor. Belki menajerler onları pazarlama noktasında para kazanmak için çeşitli kulüplere önermiş olabilirler. Ama görüntü itibariyle şu ana kadar Abdülkadir Parmak için resmi bir kulüp Trabzonspor'un kapısına gelmedi. Bunu sizlerle birlikte paylaşalım. Geçelim videomuzun başında bahsettiğimiz konuya. Biliyorsunuz daha önce Süper Kupa'nın Katar'da oynanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu TFF Yönetim Kurulu adına Başkan Nihat Özdemir açıklamıştı. Orada oynanmasına da kesin gözüyle bakılıyordu ama bugün yapılan resmi açıklamada 27 Ocak tarihinde bu Süper Kupa'nın Trabzonspor ile Başakşehir arasında oynanacak maçın 27 Ocak tarihinde İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacağı açıklandı. Peki bu karar neden değiştirildi? Trabzonspor için dezavantaj gibi görülen İstanbul'a Trabzonspor neden müsaade etti şeklinde kafanıza soru işareti gelebilir. Önce isterseniz neden Katar olmadı sorusuyla birlikte başlayalım. Özellikle dünyada etkisini gösteren pandemi sürecinde hem Türkiye'deki vaka sayılarının hem dünya genelindeki vaka sayılarının artması sebebiyle TFF Yönetim Kurulu, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu hem Başakşehir hem Trabzonspor yönetimiyle konuştu ve Türkiye'de oynanmasının bu maçın daha doğru olacağını, herhangi bir riske girmenin çok mantıklı olmadığı çerçevesinde görüş birliğine vardı. İki kulüp de bu TFF'nin bu isteğini kabul etti ve Katar defteri, Doha defteri kapanmış oldu bir anlamda. Peki daha sonra İstanbul kararı neden verildi diyeceksiniz. Futbol Federasyonu iki kulübe 3 şehrin ismini söyledi. Bir, ya dedi Ankara'da oynayacaksınız, ya İzmir'de ya İstanbul'da oynayacaksınız dedi. Ve iki kulübün de fikri alınarak İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı olarak belirlendi. Hani keşke taraftarlı oynansa da Trabzonspor'un orada mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Türkiye Kupası final maçı oynamıştı. Ziya Doğan dönemi sanıyorum. 3-0 Gençler Birliği'ni mağlup etmişti. Ben de o maçtaydım. Yanlış hatırlamıyorsam 3-0'dı. Türkiye Kupası'nı kazandığı bir maç. Yine orada oynamış olduğu maçlar var ki tıklım tıklım. Hiçbir İstanbul takımının dolduramadığı oranda seyircisini oraya getirmeyi başaran bir Trabzonspor vardı. Ama asıl Trabzonspor'un İstanbul noktasındaki evet cevabının nedeni de sanıyorum 3 ya da 4 gün sonra bu karşılaşmadan Beşiktaş'ta deplasmanda bir müsabakası var. Beşiktaş maçı oynanacağı için muhtemelen Trabzonspor şunu düşünmüş olabilir.
Biz zaten Süper Kupa için İstanbul'a gideceğiz. Bir daha yeni bir deplasman için git gel olmasın noktasında İstanbul'da kalıp bu 3 günlük süreyi orada tamamlayıp muhtemel havaya da teneffüs etme noktasında İstanbul'da Süper Kupa maçından sonra Beşiktaş maçını oynayacağı için İstanbul görüşüne okey dedi. Tabii şunu düşünebilirsiniz. Keşke Ankara olsun, İzmir olsun. Hani her iki takıma da eşit mesafede bir uzaklık olsun. Başakşehir İstanbul'un bir takımı. O nedenle hani onlar için avantaj teşkil eder mi diye düşünebilirsiniz ama muhtemelen Trabzonspor İstanbul'da olma sebebi, yani İstanbul'u seçme sebebi yeni bir deplasmana gidip gelme olayını yaşamamak için, Beşiktaş maçını orada oynayacağı için Trabzonspor İstanbul kararına okey dedi. İnşallah Trabzonspor bu kupayı da müzesine getirir ama şu görüntü itibariyle baktığın zaman çok eksikler var. 27 Ocak transferin başladığı bir döneme denk gelecek. Kimler katılacak kadroya? Trabzonspor'un hangi mevkileri güçlenecek? Gelen oyuncular çok kısa süre içerisinde adapte olabilecekler mi? Tabii bunları zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz. İnşallah Trabzonspor Başakşehir en azından bu sezon için bu Süper Kupayı, geçen yıl biliyorsunuz Türkiye Kupası'nı kazanmıştı. Bu yılda inşallah Süper Kupa Trabzon'un müzesine gelir. Futbolcu kardeşlerimize bu noktada başarılar diliyoruz. Evet, transferle ilgili gelişmeler böyle. Yine tabii Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncuları tekrar etmeye gerek yok. Onlarla alakalı net, somut bir gelişme olmadığı için onlarla ilgili bilgi vermiyoruz. Ama gelişmeler oldukça Trabzonspor'un gündeminde olan diğer oyuncularla ilgili olarak temas noktasında da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Yeni videolarda yeniden sizlerle birlikte olabilmeyi diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.